Kısaca kendinizden ve sektöre başlama hikayenizden bahseder misiniz?
Hay hay. 1979 Diyarbakır doğumluyum. Ticari hayatımız iletişim sektörüyle başladı. 2012 yılında Diyarbakır'da mobilya sektöründe özellikle bebek çocuk genç odası üzerinde bir boşluk olduğunu fark ettik ve mobilya sektörüne girişimiz bu adımla başladı. İlk bayimiz Meltem Bebek Genç Odası'ydı. Zaman içerisinde yanına Almila Genç Odası, bahçe mobilyasında yine Bahçe adlı bir mağazamız mevcut. Yine geçen yıl İDAŞ'la beraber bir birleşme gerçekleştirdik. İDAŞ yataklarının bölge distribütörlüğünde yapmaktayız.
Hizmet sunduğunuz mobilya markaları hakkında bilgi alabilir miyiz?
Tabii, sektöre dediğim gibi Meltem Bebek Genç Odası ile başladık. Meltem Bebek Genç Odası sektöründe özellikle boyalı ürün dediğimiz grupta lider bir markadır. Çocuk sağlığını ön planda tutan sağlıklı nesiller sloganıyla hareket eden bir marka. Boyalı ürünlerde özellikle çocuk ve genç odasında dikkat edilmesi gereken unsur kullanılan boyanın solvent ve kurşun içermemesi. Meltem ultraviyole ışınlarıyla kurutulan Akzo Nobel'in boyalarını kullanmakta. Bu anlamda da sektöründe bir öncü firma. Bunun yanı sıra yine sektöre çok hızlı bir şekilde girmiş bir markamız var. Almila Bebek Genç Odası. Vizyoner bir yönetime sahip, çok iyi tasarımları mevcut. Bunun dışında özellikle pandemi sonrası bahçe ve balkon mobilyalarına ciddi bir ilgi var. Biliyorsunuz insanlar müstakil evde yaşamak için çaba göstermeye başladı pandemiden sonra. Bu anlamda Diyarbakır'da ciddi bir boşluk vardı. Diyarbakır'ın ilk bahçe ve balkon mobilyasını satan showroom'unu hayata geçirdik. Türkiye'nin en büyüklerinden biri olan İDAŞ yataklarıyla da yolumuza devam ediyoruz. İDAŞ yataklarında farklı olarak, diğer markalarımızdan farklı olarak 16 ile hizmet vermekteyiz. Malum bir insan yaşamının neredeyse üçte birini uykuya geçiriyor. Yattığımız yatakların da bu anlamda konforlu ve iyi olması gerekmekte. Bu düsturla İDAŞ'ta yoluna devam etmekte. Bizim de İDAŞ'a olan inancımız çok fazla. Diğer bayimiz de İDAŞ'tı.
Sektörün keyifli yanları?
İnsanlar en heyecanlı anlarında mağazalarımıza geliyor. Ya evlerini değiştirirken, ya evlerinde değişiklik yaparken, ya evlilik öncesi ya da çocukları dünyaya gelmeden önce bize uğruyorlar. Kimisi çocukları okula başladığında. Bu heyecana ortak oluyoruz. Bu keyifli tarafı. Bir de Misafirlerimizle beraber evlerini dizayn etme güzelliğine sahibiz. Karşılıklı fikir alıp verebildiğimiz, karşılıklı birbirimizi dinleyebildiğimiz, empati kurabildiğimiz bir alanda çalışıyoruz. Bu keyifli bir şey. Ortaya yeni bir şey çıkarmak, bunun için çaba sarf etmek güzel tarafı.
Sektörün sorunları hakkında tespitlerinizi alabilir miyiz?
Bulunduğumuz bölge itibariyle lojistik zaten başlı başına bir sorun. Bunun yanı sıra özellikle son yıllarda kira maliyetlerinin çok artması biz mobilyacıları ciddi sıkıntıya soktu. Malumunuzdur ki mobilya mağazaları büyük metrekareler isteyen bir sektör. Bu anlamda Diyarbakır'da hem büyük metrekareli mağaza bulmak çok zor, hem de bu mağazaların kira maliyetini karşılamak çok çok daha zor.
Diyarbakır Mobilyacılar Derneği olarak geçtiğimiz aylarda ilk olan kongrenizi gerçekleştirdiniz. Büyük bir katılım ve güçlü bir birliktelik örneği olarak güzel gelişmeler bekliyoruz. Bu anlamda dernek olarak amaçlarınız, hedefleriniz konusunda neler söylemek istersiniz?
Diyarbakır'da mobilya sektörünün alması gereken çok fazla yol var. Bu bağlamda bazı girişimlerimiz oldu. Bildiğiniz üzere çok yakın bir zamanda Diyarbakır Mobilyacı İş İnsanları Derneği'ni hayata geçirdik. Evet, aslında biz yola çıkarken bunu ne kadar başarabiliriz kısmını kendi aramızda çok tartışıyorduk. Bir araya geldiğimiz çekirdek kadro dediğimiz arkadaşlarla ya buna ihtiyacımız var, bunu yapabiliriz inancını çok fazla güttük. Karşımıza engeller, zorluklar, istemeyenler, yapamazsınız diyenler çıktı. Bundan sonra da olacak. Sağ olsun meslektaşlarımız beklediğimizin üstünde bir ilgiyle karşıladılar. Demek ki hepimizin sıkıntıları gün geçtikçe artmıştı ve bunu sesli bir şekilde dile getireceğimiz bir ortam arıyorduk. İlk olağan kurulumuz beklediğimizin üzerinde bir ilgi gördü, bir katılım gördü. Siz de oradaydınız. Meslektaşlarımızın sıkıntılarını birebir siz de dinlediniz. Bunları nasıl çözüm bulabileceğimizi tartıştık. Ve yola başladık. Adım adım, çok hızlı olmasa da adım adım ama doğru şekilde yol aldığımızı düşünüyorum. Bu dernekteki gayemiz özellikle dernek üyelerimizin ve mobilyacı meslektaşlarımızın yaşadığı sorunlara çözüm bulmak, aracı olabilmek, bunu daha yüksek sesle dile getirebilmek. Bu bağlamda şu an dernek üyelerimizle beraber, meslektaşlarımızla beraber Diyarbakır'a büyük bir mobilyacılar çarşısı kazandırma çabası içerisindeyiz, gayreti içerisindeyiz. Ana hedefimiz bu. Bu çarşıyı hayata geçirince yaklaşık 100 mağaza düşünmekteyiz bu çarşıda. Diyarbakır'a da çok büyük katkı sağlamış olacağız. Bildiğiniz üzere Diyarbakır bölgemizin merkezi durumundadır. Bu çarşıyla beraber Çevre illerimizden özellikle mobilya almak isteyen parakende müşterisini Diyarbakır'a çekmek ana hedefimiz. Gelen misafirlerle beraber sadece mobilya sektörü değil, yan sektörler, perde, halı, aksesuar firmaları da bunun artısını görecek. Bu mobilya çarşısı aynı zamanda Diyarbakır'da mobilya sektöründe faaliyet gösteren meslektaşlarımızın üretime geçmesine de katkı sunacaktır. Özellikle Diyarbakır Mobilyacılar Çarşısı öncelikli projemiz bizim. Bunu hayata geçirmek için çok çabalıyoruz ve bu çarşı Diyarbakır'ı bölgenin mobilya sektöründe merkezi haline getirecek. Bu çarşı hayata geçtikten sonra emin olun o çarşıda yer alan meslektaşlarımızın büyük bir kısmı Diyarbakır'da üretim yapmak için yol alacaktır. Bu da Diyarbakır mobilya sektöründe söz sahibi olmasını sağlayacak. Zaten Diyarbakır'da biliyorsunuz organize sanayide bizi doğru temsil eden birkaç firma var. Mobilya üreticisi mevcut. Bu sayıyı arttırmak hedefimiz.
Meslektaşlarınıza, müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Şundan emin olsunlar, öncelikle meslektaşlarım, hedeflerimizi yavaş yavaş ama hayata geçireceğiz. Şüpheleri olmasın. Müşterilerimize de şunu söylüyorum. Diyarbakır mobilyacıları olarak onlara çok daha kaliteli, çok daha hizmet sunmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.